Şimdi bu senin Malphite'ın, tamam mı? Senin ürünleri asacağım. Skill fullleme sırası olarak Q başlıyorsun. Şuradan imlece ışınlandan falan filan. Şimdi Burak'cığım. Şunu rakip olarak düşün, tamam mı? Bak senin ürünlerinde iki tane şeyin var. Şu sihirli yıldız, şu mana akışı yüzüğü. Diğerlerini siktir et. Önemli olan bu ikisi. Bak sen bir skill kullandığında, tamam mı? Bak çoğunlukla Q skill olacak. Ve sen Q skill'ini sadece adam atman lazım, minyona değil. Sadece adama. Böyle minyonları oto ataklı son vuruş atacaksın. Minyonlar gelsin, onu da göstereceğim. Bak ben bunu kullandığımda bak buradaki şey çıkıyor. Bak gitti bir şey vurdu ekstradan. Şu mana sihirli yıldız. Senin mananın artması da mana akışı yüzüğü. Bak Q'un geldi ama bunlar gelmedi. Bunlar gelmeden bir daha Q atma. Bu ikisinin gelmesini bekle. Bu ikisi geldi mi? Sihirli yıldızı bak ikisi de geldi. Bak gördün mü, solda da var. Gel daha vur amına koyayım. Bak gördün mü? Hem mana kazanıyorsun hem şey kazanıyorsun. Eğer ben bu yokken vurursam, bak ben bu yokken vurursam, mana fark ettiysen daha fazla gitti. Üstüne ekstra çıkıp bir yıldız daha vurmadı. Mana ne oldu? Yarra yedi. O yüzden Q'yu nadir kullanacağız başlarda. Bu rakip hedef kuklalarını temizle. Şimdi minyonlar da geliyor. Minyonlar gelene kadar ne yaparsın? Şuraya totem koyarsın, tamam mı? Böyle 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 back click atarsın burada sabaha kadar. Başka özelliği yok Malphite'in. Bir de minyonları şöyle blok atarak birazcık yavaşlatabilirsin. Bunu kendi taktiğim, bir boka yaradığını sanmıyorum ama. Bak geldin ya. Mesela diyelim adam nerede? Adam şurada amına. Tamam mı? Adamla oradasın. Bak mesela sanki adam vuracakmış gibi yap, tamam mı? Şöyle gel. Oto atak. Oto atak. Q. Kaç. Bak Q o yavaşladı, ben hız kazandım. Bu. Malphite'in tüm olayı bu. Tamam mı? Laning'de böylesin. Tamam. Sonra şu hedef zor kutularını temizle. Yani ucuna çıkabilir. Şimdi gelelim. Hadi diyelim altı level'e kadar oldun, tamam mı? Diyeceksin ki altı level'in kuralı ne? Bak Q fullüyorsun. İlk Q fulllersin. Sonra e, bilmem. Q. Sonra gösterir zaten. İlk her zaman Q fulle. Şimdi diyeceksin ki ben komboyu nereye, neye göre atacağım ki? Çok da haklısın Burak'cığım. Komboyu neye göre atacaksın? Yüz adam bir can ekle. Bak şu an bir tam altı level şeyi, tamam mı? bin canı var. Senin şimdi bunu normal bir şekilde, tamam mı? Laning'de Q Q atıyorsun ya. Q ata ata bu senin bunu canını düşürmen lazım. Şöyle bir can okey, tamam mı? Biraz da okey, bu da okey. Bak böyle bir can okey. Geliyorsun bam. Manam bitmiş. Ananı bak geldin. Tamam mı? Normal olarak basıyorum. Q attın. Q attın. Q attın. Q attın. Bak bu can okey. Bir, biraz gerisi de okey. Geldin.
Bu her şeyi spamla. Atabildiğin her şeyi. Önceliğin ne olsun biliyor musun? Bak auto atak iptalini göstereyim. Vurdun ya. Bak havada bu. Gördün mü bak? Auto atak iptalini de öğreteceğiz sana. Ben öğreteceğim. Bak. Şimdi şunu izle. Bak ne kadar yavaşlıyor gören değil mi? Ama bak ben hemen bak şu yumruk ya. Şu yumruktan sonra hemen W basarsam anında vuruyor. Bak bunu vurduktan sonra E'ye bas. Gördün mü? Skill'leri ardadan spamla. Çok yani combo şu. O, o. Ben tabi vuramıyorum. Sen siktir et. Sen beni siktir et. Sen Malphite oyuncusun. Alışacağım bunlara. Şimdi geldik itemlara. <sighs> Şimdi başlangıç item'ın her zaman A P sen bu. A, kalkansan bu. Bunu biz bunu aldık varsayalım, tamam mı? İlk item'ın her zaman habaset olacak. Habaset aldım. Tamam mı? Çizme fazla gerek var mı? Bilmiyorum. Al sen yine de. Tamam mı? Şunları iş kullandığımızı varsayalım. Ha, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere bırakacağım. Şimdi eğer karşındaki böyle dövüşçü bir çar değilse, A D C tarzı bir çarsa, yani böyle kırılgan bir çarsa, sen bana bunu sorarsın. Gökçüm dersin bu kırılgan mı değil mi? Ben buna ne çıkayım? Bak eğer bu dövüşçü bir çarsa bunu gölge alev alırsın, tamam mı? Eğer tek yeme ihtimali olan bir çarsa yıldırım asası. Sonra gölge alev, sonra Rabadon, sonra bak şu Dora'nın yüzünü satıyorsun. Çünkü bu artık bir şey yaramıyor bunların yanında. Şunların statlarına bak, buna bak. Siktiri çekiyorsun. Eğer çok tank varsa bunu alıyorsun. Eğer şu, ta, çok tank yoksa bunu alıyorsun. Hadi şimdi bu hasarımıza bakalım. Işınlan. Bak yine hedef kuklası. Dur bir dakika, buna benim önce can yeni. Benim canım ne kadar? Benim canım yine bin yüz. Benim canım niye bin yüz? Seviye atlat. üç bin. Hadi bunu üç bin can yapayım ben. Ya Malphite bir duram. üç bin. Hatta al. Al beş bin olsun ya. Al senin için. Bak. Sakın şöyle bir combo yapma. Bu combo boş. Bunu sakın yap. Yapman gereken ne biliyor musun? Bu. Bak anında bir dört bin hasar. Büyü direnci yok. Bunun büyü direnci yine yok. Ne siktir et. Bu kadar. Malphite bu. Sonra zaten bu ekranı görüyorsun.